Güneşin hükümlerini, hallerini 4 maddeyle açıklar. 1. madde. En büyük ışık kaynağı güneşin hususiyetlerini ve ortak merkezli küresini özetle bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki astronomi bilginleri şöyle demişlerdir. Mars feleğinin altında Ay feleğine nispetle 6. felek durumunda bir tek güneş bulunmuş ve bu güneş feleği namıyla şöhret bulmuştur. Bu muazzam ışık kaynağı, bu muhteşem sultan, dünyamızı aydınlatan güneştir. Yıldızlar içinde en meşhur ve en nurlusu, astronomi bilginlerinin çoğunluğuna göre en büyük yıldız olup, geceler ve gündüzler, aylar ve yıllar onun hareketi gözetilerek tanzim olunmuştur. Ve nice büyük işler, güneşte cereyan eden hükümler sebebiyle meydana gelmiştir. O, 7 gezegenin ortasında sanki nurdan bir kandil gibidir ve altında bulunanlarla üstündekilere ışık bahşetmesi için bütün bunların ortası kendisine bir makam olup, bu sebeple onun feleği de diğer gezegenlerin feleklerinden daha basit olmuştur. Ortak merkezli küre ve dış merkezli küre adıyla iki feleği ispat edilmiş olup, bütün işleri bunlarla tertip edilip açıklanmıştır. Güneş feleğinin merkezi aynı zamanda alemin merkezi sayılmıştır ki o büyük felek yeryüzüne şamil iki paralel yüzeyle kuşatılmıştır. Kürevi bir cisimdir ve dış bükey yüzeyinin üst tarafında bulunan Mars feleğinin iç bükey yüzeyine teğettir. İç bükey yüzeyi ise alt cihetinde bulunan Venüs feleğine teğettir. Güneşin feleği de daha önce bahsi geçmiş olan yüksek feleklerin ortak merkezli küreleri gibi merkezde, kuşakta, kutuplarda ve hareketinde burçlar feleğine benzerdir. Aynı zamanda ortak merkezlidir. Bu sebeple ona da ortak merkezli adı verilmiştir. Güneşin ortak merkezli küresi altında ve üstünde bulunan diğer gezegenlerin mümessilleri gibi öncelikle büyük feleğin süratli hareketine bağlı olup bu mecburi hareketle birlikte alemin merkezi etrafında doğudan batıya doğru hareket eder. İkinci olaraksa kendine mahsus hareketiyle alemin merkezi etrafında burçlar feleğinin yavaş hareketi kadar alemin merkezi etrafında batıdan doğuya doğru aheste gider. Burada sanki burçlar feleğinin hareket ettirmesiyle gider. Bu durumda güneş feleğinin yer öte ve yer beri noktalarıyla çıkış düğümü ve iniş düğümleri her 70 yılda bir derece gider.
İkinci madde. Nurlu güneşin dış merkezli küresini, yapısını ve hareketleriyle bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki astronomi bilginleri şöyle demişlerdir. Gözlemciler güneşin hareketlerinde bazen yavaşlama, bazen de süratli seyir tespit edip bu sebeple güneşin cismini bazen büyük, bazen de küçük olarak müşahede etmişlerdir. Bu durum onun yeryüzü merkezinden bazen uzak, bazen de yakın olmasını gerektirir. Astronomlar bu birbirleriyle çelişen görüntülere dair problemi çözmek için güneşin ortak merkezli küresinin altında dış merkezli bir küresinin daha bulunduğunu kabul etmişlerdir. Söz konusu ikinci felek, birinci feleğin içinde yere şamil ve merkezi alemin merkezinden kendi çapı üzerinde 2,5 derece uzaklıkla yer öte cihetine doğru iki paralel yüzeyle kuşatılmış kürevi bir cisimdir. Ve bu kürenin dış bükey yüzeyi birinci feleğin dış bükey yüzeyiyle ortak bir noktada teğettir ki o noktaya yer öte denir. Ve bu felekte alemin merkezinin en uzak noktaları budur ki nurlu güneş taşıyıcı feleğinin hareketiyle bu noktaya gelince yeryüzü merkezinden gayet uzakta ve yüksekte bulunmuş olur. Aynı şekilde ikinci feleğin iç bükey yüzeyi birinci feleğin iç bükey yüzeyine öyle bir ortak noktada temas etmiştir ki ona yerberi denir. Ve bu felekte alemin merkezine en yakın noktası budur ki alemin kandili olan güneş taşıyıcısıyla bu noktaya gelince alemin merkezine gayet yakın bulunur ve en aşağı inmiş olur. Bu şekilde ortak merkezli küreden dış merkezli küre ayrılıp da feleklerin seyri yukarıda tasvir edilen surete bürününce geriye mecburen iki küre parçası kalır ki yüzeyleri birbirine paralel olmayan söz konusu küre parçalarının bazı kısımları kalın ve bazı kısımları incedir. Ve bunlardan biri ikinci feleği kuşatmıştır. Diğeri ise ikinci felekle birlikte kuşatılmıştır. Kuşatan kürenin ince ciheti yer öte noktasında, kalın tarafı ise yerberi tarafındadır. Kuşatılmış olanın ince ciheti ve kalın tarafındaki durumuysa bunun tam tersinedir. Bu iki küre parçası ikinci feleğe eklendiğinde birinci felek tamamlanmış olup bunların hepsi bir felek hükmünde olduğundan birisine çevreleyeni tamamlayan, diğerine ise çevreleneni tamamlayan denir.
Nurlu güneşin kendisi ise ancak bir yüzeyle kuşatılmış olup, kürevi bir cisimdir ki içi dolu ve ışıklıdır ve dış merkezli küresinde bulunan iki kutbu arasında sabittir ki, güneş küresinin çapı, dış merkezli küresi olan ikinci feleğin kalınlığına eşit olup, güneşin kuşatıcısıyla söz konusu dış merkezli küresinin kuşatıcısı ortak bir noktada temas etmişlerdir. Güneşin ortak merkezli küresinin içinde dış merkezli küresi kendine mahsus başka merkez, eksen ve kutuplar üzerinde, yani burçlar feleğinin eksenine ve kutuplarına paralel eksen ve kutuplarla kendi kuşağına teğet kuşak üzerinde kendine mahsus hareketiyle batıdan doğuya hareket edip bu seyir esnasında güneş her bir burçta takriben 30 gün kalır. Böylece 365 gün 6 saatte devrini tamamlamış olur. Burçlar kuşağının yüzeyinden kuzey ve güneye doğru hiçbir zaman eğimli olmayıp kendi kuşağı içinde sabit olan güneş küresi daima burçlar feleğinin yüzeyinde düz bir hareketle ve kararlılıkla seyreder ki söz konusu felek onu da beraberinde hareket ettirip götürür. Aslında bütün felekler ve yıldız küreleri hiçbir zaman hareketsiz olmayıp her biri kendine mahsus hareketiyle dönmekten geri durmaz. Ve her biri kendi merkezi etrafında başka bir devirle dönmekle güneş de kendi mekanında ve kendi merkezi çevresinde burçlar feleği sırası üzere döner. Üçüncü madde. Nurlu güneşin yer öte ve yerberi noktalarını, ekinoks noktaları olan düğüm noktalarını, yavaş ve süratli seyrini bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki astronomi bilginleri şöyle demişlerdir. Alemin kandili güneşin yer öte noktasının burçlar feleğindeki mekanı, Rumi tarihin senesinde İkizler Burcu'nun 27. derecesinde tespit edilmiştir. Aynı tarihte Yerberinin yeri ise Yay burcunun 27. derecesinde belirlenmiştir. Şu halde yukarıda açıklanan minval üzere yeröte ve yerberi noktalarından her biri söz konusu tarihe kadar takriben 8'er derece ilerlemiştir. Şu halde güneşin yeröte noktası Yengeç burcunun 4. derecesine, yerberi ise Oğlak burcunun aynı şekilde 4. derecesine gelmiştir.
Çünkü nurlu güneşin dış merkezli küresi burçlar kuşağının yüzeyinde bulunmuştur. Onun için çıkış ve iniş düğümleri ancak burçlar kuşağıyla ekvatorun iki kesişme noktası sayılmıştır ki bunlardan biri Koç burcudur, diğeri Terazi burcudur. Şu halde güneş Koç burcunun başlangıcındayken çıkış düğümü noktasına gelmiş olur. Terazi burcunun başlangıcındaysa iniş düğümü noktasına gelmiş olur. Diğer gezegenlere gelince bunların yeröte noktaları kendi taşıyıcı felekleriyle burçlar kuşağının kesişmesinde meydana gelen iki karşılıklı noktada bulunmuştur. Söz konusu kuşaktan itibaren taşıyıcı feleklerin kuzey cihetine eğimli bulundukları yer çıkış düğümü noktası, güney istikametine eğimli bulundukları yerse iniş düğümü olarak adlandırılmıştı. Nitekim bu konu yukarıda ayrıntılarıyla anlatılmıştı. Bu sebepledir ki güneşte asla enlem farkı bulunmaz. Diğer gezegenlerin hareketlerinde ise enlem farkı olduğu gözlenmişti. Güneşte ise sadece boylam farkı olduğu gözlenmiştir. Şöyle ki Güneş, kuzey yarımkürede bulunan Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan ve Başak burçlarında yavaş hareket eder. Güney yarımkürede bulunan Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık burçlarındaysa hızlı hareket eder bulunmuştur. Esasen diğer bütün feleklerin hareketleri birbirine benzerlik arz ettiği, hatta bunlar bazı zamanlarda birbirine eşit görülen bir yeknesaklık içinde bulundukları halde, güneşin hareketlerinde gözlenen hızlanma ve yavaşlamanın sebepleri şunlardır. Güneşin yeröte noktası, burçlar feleğinden Yengeç burcunun evvelinde, yer beri ise Oğlak burcunun evvelindeyken, güney yarımküredeki burçları geçme süresi, kuzey yarımküredeki burçları geçme zamanından bir hafta fazla sürer. Bu gecikmenin sebebi şudur. Güneşin merkezi öyle bir dairenin etrafında dönüp hareket eder ki, söz konusu dairenin merkezi alemin merkezinin dışındadır. Bu sebeple güneş, burçlar feleğinin bir yarısında dış merkezli kürenin yarısında bulunduğundan daha fazla bulunmuş olur. Ve bu öyle yarımdır ki güneşin yeröte noktası onda hesap olunur. Bu takdirde burçlar feleğinin diğer yarısındaysa dış merkezli kürenin yarısından daha azı kalmıştır.
Bu da öyle yarımdır ki güneşin yer berisi ona gelmiştir. Çünkü güneş kendi dairesinden itibaren orada bulunan yarımı geçmedikçe kendi hareketiyle burçlar feleğinin yarısını geçemez. Şu halde güneşin burçlar feleğinin bir yarısını geçme zamanı ikinci yarısını geçme zamanına muhalif olması lazım gelir. Bu durumda zorunlu olarak güneşin burçlar feleğinin yer berisi olan yarısından yer öte olan diğer yarısına doğru olan hareketi daha yavaş görünür. Çünkü yer öte olan yarısını geçme vakti yer beri olan diğer yarısını geçme zamanından 8 gün daha uzun olur. Halbuki güneşin hareketi dış merkezli küresinde farklı olmayıp dairesel, sürekli ve birbirine benzerdir. Bütün bu hadiseler hakiki manada güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiriyle olmaktadır. Yarattıklarını hikmetle, sanatkarane yaratan Allah'ı tesbih ederiz. Onun şanı yücedir. Dördüncü madde. Nurlu güneşin tabiatını ve sıfatlarını, faydalarını ve tesirlerini, uzaklığını ve büyüklüğünü bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki müneccimler şöyle demişlerdir. En büyük ışık kaynağı güneşin tabiatı orta derecede sıcak ve kurudur. Erkek özelliklidir ve gündüze nispet edilmiştir. Orta kutlu olarak isimlendirilmiştir. Sıfatları ise kuvvet, şiddet, kahır, gazap, rağbet, his, incelik, haya ve iffet olarak bulunmuştur. Önceki maddelerde açıklandığı üzere güneşin bu sıfatları ana rahmine düşen çocuklara talih olduğu takdirde aynen tecelli ettiği gözlemlenmiştir. Nurlu güneş, pazar günü ve perşembe gecesine hakimdir. O günün ve söz konusu gecenin ilk saatleri güneşe nispet olunmuştur. İşlerinde hikmet sahibi bulunan Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle esiri cisimlerin aşağı aleme ait cisimlerde tesirlerinin çeşitleri fazla olup, her yıldız nice özellikleriyle tesir etmekle alemin yaratıcısı Allahü Teala bu büyük nur kaynağı güneşe nihayetsiz kudretiyle nice hususiyetler vermiştir. Öyle ki güneşin tesiri yukarı ve aşağı alemlere ait cisimlerde kendisinden daha belirgindir. Diğer gezegenlerden daha büyüktür. Nitekim yukarı alemdeki cisimlerde tesiri doğduğu vakit bütün yıldızları görünmez kılmasıdır. Çünkü o bütün yıldızlardan daha parlaktır. Aya nur ve fer verir.
Aşağı alemdeki cisimlerdeki tesirine gelince o denizleri ısıtır ve bunun etkisiyle buharlar çıkar. Göğün soğuk tabakalarında yağmur bulutları oluşur. Onun tesiriyle yağmurlar yağar. Yeryüzüne hayat verir. Bitkiler yeşerir. Ağaçlara su yürür. Meyveler olgunlaşır. Kar ve yağmur suları kurumaya yüz tutan nehirleri ihya eder ve büyük ölçüde güneşin tesiriyle sürüp giden bu devran bitkilere ve hayvanlara hayat bahşeder. Dağlarda ve ovalarda dilediğince yayılırlar. Güneşin tesiriyle madenler oluşur. Hararetiyle bitkiler gelişir, meyveler olgunlaşır. Onun doğup ışık saçmasıyla hayvanlar ve insanlar kuvvet bulur. Sıcaklığından ve ışığından faydalanırlar ve onun batmasıyla hepsi çaresiz kalarak ölüler misali yerlerinde uyuyup kalırlar. Yine güneşin tesiriyle birinci iklim kuşağında yaşayan ahali siyah tenli olurlar. Şiddetli sıcağın etkisiyle nefsani arzulara düşkün olurlar. Zenit noktasına güneş yakın olduğundan cüsseleri hafif ve anlayışları zayıf, meşrepleri sert ve keskin olur. Bunların tabiatı yırtıcı hayvanlar misali saldırganlık ve şiddet yanlısı olmaktır. 7. iklim kuşağında yaşayanlara gelince bunların zenit noktasından güneş uzak olup ve harareti de zayıf olduğu için güneşin onlar üzerindeki etkisi az olur. O bölgede yaşayanlar beyaz tenli ya da sarı benizli olurlar. Onların huylarında güneşin o bölgede tesirinin zayıf olmasının etkisi hemen görülür. O iklimin insanları ebleh ve eksik olurlar. Yaratılışları çirkin, huyları kötüdür. Nurlu güneşin pek çok faydalarından biri de yer öte noktası kuzey burçlarında oldukça yeryüzünün kuzey yarımküresi mamur olur. Güney yarımküre ise denizleri taşmasıyla harap olur. Güneşin yer noktası güney burçlarına gelince bu sefer güney yarımküre mamur olur. Kuzey yarımküre deniz sularıyla kaplı ve harap olur. Şu halde yer öte noktasının yukarıda açıklanan hareketiyle 25.200 güneş senesinde bir kere yeryüzündeki karalar ve denizler tamamen yer değiştirir. Bu alem Allah'ın hikmetiyle yeniden nizam bulur. Belki güneşin tesiriyle günler ve geceler, sıcaklık oranları ve gölgeli alanlar, nur ve ışık, yaz ve kış mevsimleri, kar ve yağmur, madenler ve taşlar oluşup, tabiatların ve asılların karışımı, insan ve hayvanların hayatı, zaman ve asırların hesaplanması, ayların ve günlerin sayısı bilinir.
Daha binlerce fayda ve nimeti, her şeyi hakkıyla bilen sonsuz kudret sahibi Allah'ın takdiriyle şu alemin kandili güneşin sıcaklık, hareket ve ışık gibi tesirlerine bağlı olmuştur. Güneşin büyüklüğü ve miktarıyla ortak merkezli küresinin uzaklığı konusunda gözlemciler, matematik bilginleri ve geometri alimleri ise söz birliği ederek şöyle demişlerdir. Güneşin ortak merkezli küresinin dış bükey yüzeyinin alemin merkezinden uzaklığı takriben 2029.206 fersah olarak hesap edilmiştir. Söz konusu feleğin iç bükey yüzeyinin alemin merkezinden uzaklığı ise yaklaşık 1000 kere 850.154 fersah olarak hesaplanmıştır. Bu feleğin ortak merkezli küresinin kalınlığı ise 179.052 fersah olarak ölçülmüştür. Güneş küresinin cirmi ise takriben yer kürenin 166 misli kadar bulunmuştur ve bütün bunlar çeşitli geometrik delillerle ispat edilmiştir. Ancak yine de her şeyin en doğrusunu Allahü Teala bilir. Bu muazzam ısı ve ışık kaynağını her gün günde bir kere etrafımızda deveran ettirip başımızda bir kandil gibi ışık verdiren kudret sahibi ve daima diri olan Allahü Teala'nın sonsuz kudretine değinip emsalsiz büyüklüğüne dikkat çekmiş olalım. Ta ki akıl ve insaf sahiplerinin, efendilerin efendisi Allahü Teala'nın yaratmasındaki ve sanatındaki incelikleri düşünüp fikir sahibi olmalarını kolaylaştırmış olalım. İnsanlar, yaratılanların var edilmesindeki sanatın hikmetinden hareketle yaratıcıyı bulsunlar. Her şeyi bir yana koyup sadece ona yönelsinler. Sadece onunla kalsınlar.